Gurme Mutfak'la Ünlü Şehirler, Ünsüz Yemekler serimize hoş geldiniz. Bugünkü durağımız sıfır üç Afyon. Eğer Afyon deyince aklınıza gelen ilk şey sucuk, lokum ya da kaymaksa çok yanılıyorsunuz. İlk yemeğimiz paçık yemeği. İsmini çok beğendik çünkü. Paçık paçadan geliyor. Paça eti saatlerce pişiyor. Afyon'un meşhur ekmeğinin üstüne konuyor. Üzerine sarımsaklı yoğurt, mis gibi tereyağı da ekledik mi buyurun paçık yemeği. İkinci yemeğimiz zürbiye. Zürbiye aslında soğan aşı demek. Arpacık soğanı, biber salçası, domates salçası, nohut ve dana etinden yapılan bir yemek. Aslında arpacık soğanının kendini bulduğu ve ifade ettiği bir yemek diyebiliriz. Çünkü üç yüz gram dana eti kullanılan zürbiyede bir kilo arpacık soğanı kullanılıyor. Üçüncü yemeğimiz ilibada dolması. İlibada aslında labada bitkisi, yani dağ pazısı. Afyon ve çevresinde kendiliğinden yetişen bu bitki bahar aylarında toplanıyor. İlibada dolması ince bulgurla iç harcı hazırlanıyor. O kadar lezzetli, o kadar güzel bir yemek ki iki bin yirmi birde Sinayi Mülkiyet Kanunu kapsamında koruma altına alınıyor. Ya bunun üstüne söylenebilecek bir şey yok. Afiyet olsun. Sadece kaplıcalarıyla değil, bu müthiş yöresel lezzetlerle de içimizi ısıtan Afyon'a kocaman bir selam olsun.